İçim yanıyor lan! İçim yanıyor içim!
Aa, bunun gözleri gene deli deli bakmaya başladı. Ne zaman akıllı baktı ki?
Sabri'yi komaya soktuğu günkü gibi bakıyor ama.
Bırakın! Anne niye böyle oluyor? Anne niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor?
Sakin ol Rıza, sakin ol oğlum. Anne koş vitrindeki kristaller.
Lan nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım lan? Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım?
Rıza yapma, yapma. Kurban olam kırma. Bak tarlada ekinlerim kuruyor, puanım düşer. Her gün toplamam lazım, yapma.
Yaşamayalım lan biz. Biz yaşamayalım oğlum. 4 kişi bir kızı terbiye edemediysek geberelim lan biz. Geberelim oğlum!
Ya abicim bilmiyoruz ki, ararız bacımı sorarız ya.
Soracağım ben ona. Soracağım ben ona.
Yapma! Yapma Rıza, benim merhemim o. Melahat'in derdinin doktoru o. Kötü söz söyle kalbimi kır, bunu kırma.
Baba! Hayır! Beni seven televizyonu kırmaz.
Kırmam kızım.
Getireyim mi ceketini? Ha? Ağaca dayayacak mı sırtını, toprağa basacak mı, sakinleyecek mi?
Duydunuz mu? Gördünüz mü haberleri? Şerefsiz Kerem'in Ayşe'ye yaptıklarını gördünüz mü? Alın size kahraman Kerem, alın başınıza çalın. Sizin kahramanınız şerefsiz çıktı, şerefsiz. Fos çıktı. Siz tabii mahallenizin çocuğuna sahip çıkmadınız. Sabri ile evlen, Sabri'den daha iyisini bulamazsın demediniz. Ne oldu şimdi? Söyleyin ne oldu şimdi? Hepinizin suçu var bu işte, hepinizin. O şerefsiz Ayşe'ye layık değil demedim mi ben size? Hepinizin suçu var bu işte, hepiniz.
Abi. Abi ben yani yarın bir gün aldatır, kuma getirir falan o yüzden.
Lan seni bana sayıyla mı verdiler lan? Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Ha? Gel lan. Ha? Sen beni. Beni gel lan. Lan sen. Lan sen beni katil mi edeceksin lan? Lan.
Sen söyle, sen söyle, sen söyle, sen söyle.
Lan! Söyleyin lan, hangini söyleyeceksiniz, ne oldu?
Kadir abi, Sabri abi bayılıp ambulansa koyup götürdüler abi.
Ne? Nerede bayıldı? Neden bayıldı?
Bayaktan bayıldı Kadir amca. Bayaktan.
Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız abi? Sabri abi.
Ambulans geldi, bir sürü insan sağa sola koşuşturdu.
Ya anneciğim Allah aşkına bırak artık dizi anlatmayı ya.
Ya zaten damadın anası bunları boşamak için yer arıyordu. Bizim kız da kadına işmiş bırakmadı. Ah Ayşe ah.
Allah. Allah'ım şimdi kocası gelse, bunu kapının önüne bıraksa ne diyeceğiz adama? Haksız mı herif?
Yok canım o kadar da değil.
Niye yenge? Kendini bu onun yerine koy bakalım. Ne oluyor o zaman?
Beni babamın kapısına önüne koyma. Ay, içime bir titreme geldi, içim çekildi ya.
Ya.
Cahil cahil konuşmayın. Evliliğin bitmesi o kadar kolay bir şey mi? O kızı ben yetiştirdim, yapmamıştır öyle bir şey. Gazetecilerin şey etmesi.
Arasak sorsak mı?
Ara vallahi bir saat oldu, o da aramadı. Hadi bir ara.
Ya bir dakika, bir dakika, durun, durun. Durun aramayın ya. Yani belki de izlemediler, belki haberleri yok. Yani sonuçta ünlülerin tweetleri gibi değil ki bu böyle hemen gündem olsun. Bizim kızı kim tanıyor yani? Belki de sabaha kadar kimse izlemeyecek, unutulacak, gidecek bu olay.
He, doğru.
Ya da seyrettiler, her şeyi gördüler. Bizim kızı da bir odaya kapattılar.
Ara, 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 hemen ara.
Ya dur, dur, dur arama. Mesaj at, mesaj. Mesaj at, uyandırmayalım milleti. Ya da dur ben atayım, ver. Ya da al sen bunu, ben kendi telefonumdan atarım, bekle.
Ben devamlı senin hatalarını düzeltmekten bıktım. Bıktım!
Ya yesinler senin hata düzeltmeni ya. Sen mi benim hatamı düzeltiyorsun? Seni havuz başında kim kurtardı? Babana bakıyordun öyle kurbanlık koyun gibi.
Sen çok saygısızsın, çok. Seninle tartışmayacağım bir daha. Özür dileyeceğin yerde teşekkür ederim Keremcim, hayatımı kurtardın diyeceğin yerde yaptıklarına bak.
Ya sen her meselede, her şeyde böyle nasıl üste çıkmayı başarıyorsun acaba? Öyle yapınca ne oluyor biliyor musun? İnsanı delirtiyor. Ayrıca sen bana yukarıda yardım mı ettin? Beni kurtardın mı? Sen beni kurtarmadın. Sen benim kötü anımdan yararlanıp benim istediğim işi elimden aldın resmen ya.
İnanamıyorum, geldiğimiz noktaya bak ya.
Neyse bak. Bundan sonra... Bir dakika, daha lafımı bitirmedim. Öyle telefona bakıp kaçamazsın.
Kaçtım falan yok ya. Bir dur, sana gelecek zaten sıra. Bir mesaj yazıyorum, ondan sonra geri döneceğim.
Kimle mesajlaşıyorsun bu saatte? Göster göreceğim.
Ne diyorsun sen be? Sana hesap mı vereceğim ben bir de?
Ha mesaj.
Ne diyor?
Burası çok karışık. Uygun bir zamanda ben arayacağım. Tazminata bir şey olmaz değil mi ya? Yani onu alırız değil mi? O kadar da değildir artık değil mi ya?
Ortalık karışık mı demiş?
Ha.
Çok mu demiş? Ya. Oh Ayşe ya. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?